Depakin, sodyum valproat içeren bir ilaç olup epilepsi, bipolar bozukluk ve migren tedavisinde kullanılır. İşte Depakin hakkında daha fazla bilgi. Kullanım alanları. Epilepsi, Depakin, nöron aktivitesini azaltarak epileptik nöbetlerin sıklığını ve şiddetini azaltmaya yardımcı olur. Epilepsi tedavisinde sıkça kullanılır. Bipolar bozukluk, bipolar bozukluk tedavisinde kullanılan bir ilaçtır. Bipolar bozukluk, mani ve depresyon dönemlerinin tekrarlayan değişimleri ile karakterize edilen bir psikiyatrik bozukluktur. Migren, Depakin, migrenin önlenmesi için kullanılabilir. Migren ataklarının şiddetini ve sıklığını azaltabilir. Nasıl çalışır? Depakin, beyindeki gamma aminobütirik asit, G A B A, seviyelerini artırarak nöron aktivitesini azaltır. Bu, epileptik nöbetlerin kontrol altına alınmasına ve bipolar bozukluk veya migren semptomlarının hafifletilmesine yardımcı olabilir. Dozaj ve kullanım. Depakin, genellikle bir sağlık uzmanı tarafından reçete edilen spesifik bir dozda ve belirli bir süre boyunca kullanılmalıdır. Tedavi süreci boyunca doktorunuzun tavsiyelerine uyun ve düzenli kontrolleri kaçırmayın. Yan etkiler, Depakin kullanımı, bazı yaygın yan etkilere neden olabilir. Bunlar şunlar olabilir: mide bulantısı ve kusma, baş dönmesi, titreme, karın ağrısı, kilo artışı, saç kaybı, adet dönemlerindeki değişiklikler. Ancak bu liste, Depakin'in tüm yan etkilerini içermeyebilir. Nadir görülen veya daha ciddi yan etkiler de olabilir. Ciddi yan etkilerden herhangi birini yaşarsanız, derhal bir sağlık profesyoneline başvurmanız önemlidir. Özel endişeler, Depakin'i kullanmadan önce, bilinen bir alerjiniz, karaciğer hastalığınız veya üre döngüsü bozukluklarınız varsa sağlık uzmanınıza danışmalısınız. Ayrıca, Depakin'in diğer ilaçlarla etkileşimde olabileceği unutulmamalıdır. Başka herhangi bir ilaç veya sağlık durumu ile ilgili sorularınızı doktorunuza sormaktan çekinmeyin.